Evet, Yemek Hobim kanalıma hoş geldiniz. Köfte topları yapacağım. iki baş soğan, iki diş sarımsak, ee, kendi damak zevkimize göre baharatlar, pul biber, kimyon, karabiber, tuz, zencefil. Ee, ondan sonra maydanozumuz evde kalmadığı için maydanoz yok. İçine de iki bıldırcın yumurtası kıracağım. Bir iki kaşık un atacağım. Hamuru daha iyi tutsun diye. Ve yoğuracağım. Evet, şu anda blenderdan geçirdim. Evet, şimdi kıymamızı attık. altı yüz yedi yüz gram gelir bu kıyma kurban etinden. Ondan sonra iki bıldırcın yumurtası kırdım. Baharatlarımızı attık. Bir çorba kaşığı da un atmıştık. Şimdi soğanlarla beraber karıştırıp robottan geçireceğim. Rondodan geçirmeye devam ediyorum. Evet, makine gayet güzel yoğuruyor. Evet, şu anda biraz da elimle yoğuracağım. Biraz bakıyorum cıvık geliyor. Bir iki kaşık daha un atıp tutturabilirim. İsteyen ekmek unu da atabilir. Galeta unu da atabilir. Evimizdeki malzemelerle bu süreçte fazla dışarı çıkıp alışveriş yapmamak için evdeki malzemelerle, şu anda evde un var, un atacağım. Evet, bir kaşık unla bir daha yoğurdum ama biraz demek ki soğanlar suluymuş. Ekmeklerin, yani bayat ekmekleri şimdi değerlendiriyorum. Robottan çekiyorum. Bu şekilde içine atıp bir daha yoğuracağım. Evet, bir iki dilim burada rondodan geçirilmiş ekmek var. Bir yemek kaşığı da salça var. İsteyen salça atabilirsin. Bunun içine maydanoz olsa maydanoz yakışıyor ama yok. Yeşil sarımsak da güzel olur. Biz kurus, kurusundan koyduk. Bunu şimdi kıvamlandıracağım. Evet, şimdi kıvam tutar gibi oldu. Bu şekilde altını un serip bu şekilde top top yaptık. İsterseniz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Biraz daha küçük yapabilirsiniz. Biraz daha büyük. Şekil size ait. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi bunu kızartmadan önce pilav yapacağım. Şu anda arpa şehriyeleri kavuruyorum. üç bardak da bulguru yoğurdum. Şunu şu şekilde, pardon ya. üç bardak su bardağı da pirinci yıkadım. Şu anda kırmızı oldu. İçine at- atıyorum. Ve kavuruyorum biraz. E, tuzunu atacağım. altı su bardak suyunu da ayarladım. altı su bardak suyunu da kavurduktan sonra içine dökeceğim. Bir tane de limon sıkacağım. Beyaz olsun diye şu kavurma esnasında yarım limon sıkacağım. O şekilde.
Tuzunu kırptım. Ee, yarım limonu sıktım. Biraz kavurdum. Vitamin değerleri fazla gitmesin diye. Şimdi altı su bardak, üçe altı. İsteyen beş buçuk da alabilir, katabilir. altı. Bunu ben şimdi e, kapağını yarım örterek e, suyunu biraz çekesiye kadar kaynatacağım. Suyunu çekesiye. Sonra altını kısıp kısık ateşte de dip suyunu çekesiye kadar bekleteceğim. İsteyen tereyağını da atabilir kavururken biraz. Et suyunu, tavuk suyu varsa ondan da atabilir. Bu şekilde e, altını dip suyunu çekesiye kadar da kısarken demlen. Evet, şu anda kaynıyor. Bunları biraz tart edeceğim ki altları iyi pişip üstler pişmemezlik olmasın diye. Ve biraz daha suyunu çektirdikten sonra dip suyu çekesiye kadar kısık ateşte işte takip ederek beş dakika altı dakikada pişireceğim. Artık pilavımı kısıyorum ve kapağı da kapatıp beş altı dakika kendine gelmesini, demlenmesini belki on dakika başını bekleyerek yapacağım. Köftemizi tavaya attık kızgın yağda. Şu anda pişirmeye, bir yüzünü pişirmeye çalışıyoruz. Şu şekilde biraz alt tarafı pişince şu şekilde sallaya sallaya diğer tarafını çevireceğiz ya da tahta kaşıkla çevireceğiz. Evet, kızartmaya devam ediyoruz. Bu arada pilavımız da artık demlendi. Üstüne karabiber kırdım ve kapatıyorum. Biraz da artık demlenecek kendi kendine. Köftemi de şöyle şöyle sallaya sallaya kızartacağım ve servis edeceğim. Evet, şu anda pişti. Dışı çıtır, içi yumuşak bir köfte oldu. Ee, pilavımızı da hazırladık, salatamızı hazırladık. Bu çocuğa vereceğim denge tabağı. Karpuzu da var. Bu şekilde afiyetle yiyecekler. Yanında ayran ya da meyve suyu ne isterlerse. Kanalıma, kanalıma abone olursanız sevinirim.